Düzce'de okul öncesi öğretmenliği yapan Semra Meydan, eşi Uğur Meydan'ın depoda yıllarca gözü gibi baktığı değerli eşyaları kullanarak müze adını verdiği kafe açtı. Aralarında antikaların da olduğu değerli eserler Meydan'ın kafesinde vatandaşların beğenisine sunuldu. Mekana gelen misafirler hem çay ve kahve içiyor hem de antika eşyalar arasında sevdikleriyle sohbet etme imkanı buluyor.
Kilit de aldık ona ama şeyi e, kilidi Alın Sem, Semra şey
Özelliği eşimin koleksiyoner olması, antika koleksiyoneri. E, antikacı diyemiyorum çünkü satmayı pek sevmiyor. Daha çok kendi bünyesinde bulundurmak istiyor. E, biriktire biriktire bir noktadan sonra e, kendini aşan bir durum söz konusu oldu. E, madem satmıyorsa ben de bunları insanlarla bir şekilde paylaşmak istedim. Ve kahveyle, kruvasanla, çikolatayla birleştirmek istedim. Bu kafe konsepti buradan ortaya çıktı. Ee, evet, yani bir iç mimarla vesaireyle çalışmadık. Tamamen elimizdeki olan ürünlerle birbirine kombine edebildiğimiz, yakışacağını düşündüğümüz tamamen kendi zevkimizle oluşturduk.
Peki bu kafe sanırım e, Türkiye'de tek.
Ee, yani İstanbul'da küçük örnekleri var ama bu kapsamda var mı bilmiyorum. Bu kapsamda var mı bilmiyorumun sebebi de kafemizin arka bölümünde Uğur Bey'in e, yine antikalarının olduğu bir antika sergi salonu var. Bu formatta var mı onu bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla yok ama. E, aldığım geri dönütlerden zaten biz bunu hissederek bu şekilde yaptık. Yaşanılır, yani yaşamaya devam eden bitkisiyle, aksesuarlarıyla, dekorasyonuyla ve bu geri dönütler de aynen bu şekilde oluyor. Girdiğimizde sanki yıllar önce buradaymış, biz de buraya aitmişiz gibi hissettik diyorlar. Bu bizim tam da hissettirmek istediğimiz şeydi aslında.
Yani eski zaman eline evleri diyebilir miyiz?
Evet, yani çocukluğundan, anılarından kalmış bir şeylerle karşılaşmak onlara da iyi geliyor.
Kafede aslında bir küçük bir pergelimiz yok. Oldukça geniş bir skala bu. Ee, yine Uğur Bey'in biriktirmek istediği, sevdiği, beğendiği her şeyle başladı. Müzik aletlerimiz var. Ee, bir Osmanlı e, kitaplığımız var. Osmanlı kamalarımız, kılıçlarımız var. E, İngiliz, Fransız mobilyalarımız var. Yani aslında her şey diyebilirim yani. Aklımıza gelebilecek, gördüğümüz her şeye sahip olduk bir şekilde. İnanın rakamla ilgili çok abartmak istemem ama oldukça fazla. Ee, küçük parçalar da dahil çünkü bunlara. Büyük küçük oldukça fazla var. Ee, yılını derseniz de Uğur Bey yaklaşık yirmi yıldır e, biriktiriyor. Yani uzun bir zamanın birikimi bunlar. En eski şu anda bildiğimiz e, üç yüz yıllık parçalarımız var. Onlar birkaç tane ama yüz yaş üstü oldukça fazla. Özellikle onlarla ilgileniyoruz zaten.
Osmanlı kimlik. Resmi. Muhtemelen yeni yazıya da geçirilmiş o dönemde, karışık çünkü. Bu da bu kartpostalda Karaköy.
Evet, kayıttayım.
Arkasında da yazıyor. Şöyle. Bunun da arkasında yazıları var ama silik olduğu için tam okuyamıyoruz. Bunlar da yine çeşitli kartpostallar. Arşivlerimiz bol. Bunlar sadece şu anda gösterebildiklerim. Victoria döneminden aile albümleri de var. Onlar da oldukça etkili. Ama onlar antika
Slightly hungover, hungover you. It wasn't maybe slightly blue. I never had a blue. Slightly hungover, slightly hungover.
To someone who loves you.
Piyano çok eski abi.
İremciğim, müzik biraz kapalı kalabilir mi? Tabii ki. Neyse, ben bunları sığdırırım.
Arkasından bahsediyorum.